Asaf sakın toplarını dökme anneciğim. Yeni topladım.
Tamam.
Ya neden döktün anneciğim? Ben üzüldüm ama.
Bizim anne, ben bunları toplarım.
Hokus pokusla.
Evet.
Nasıl?
İşte bu kadar anne.
Vay canına oğlum, sen harika bir çocuksun.
Evet.
Rüzgar Asaf, neden döktün?
Çünkü
Ben sana dökme demiştim oyuncaklarını.
döküldü. Aa, ben 9 9 yapayım.
Hokus pokus mu yapıyorsun? Geri mi alacaksın? Nasıl?
Bu kadar anne.
Oğlum sen bunu nasıl yaptın?
Hepsini topladım.
Vay canına, sihirli güçlerin mi var senin?
Evet.
Neden attın? Neden atladın?
Ben bunu 9 9 alıyorum.
Hokus pokusa geri mi alacaksın?
Hı hı. Ne?
Vay canına oğlum. Bunları da geri toplayabilecek misin?
Evet.
Hadi yap da görelim oğlum.
İşte bu kadar anne.
Bunu güzel iç anneciğim, tamam mı?
Hı hı.
Asaf, neden halıya suyu döktün?
9 9 alırım.
Hokus pokusla geri mi alırsın?
İşte bu kadar anne. İşte bu kadar.
Kıyafetlerini katladım anneciğim. Dolabına koyar mısın?
Dur koyarım.
Oğlum neden bunu böyle yaptın?
9 9.
Hokus pokus mu?
İşte bu kadar anne. Anne ben parmak dondurma istiyorum.
Parmak dondurma mı? Ama ben sana Twister almıştım anneciğim.
Ben hallederim.
Sen halleder misin?
Evet.
Nasıl?
9 9.
Aa, Cornetto geldi.
Bu ne ya? Başka bir şey istiyordum anne.
Aa, oğlum ama bu dondurma da çok güzel. Benim olsun mu? Benim olsun mu?
Hayır. Ben bunu parmaklarıyla dönüştüreceğim.
Nasıl değiştireceksin ya? Ne güzel Cornetto geldi işte.
9 9. Arkadaşlar şuraya. Bu ne ya? Ben yenisini yapamadım.
Oğlum şimdi de Max getirdi. Nasıl yapıyorsun sen bunları?
9 9. Arkadaşlar.
Aa, bu ne oğlum?
Aa, parmaklı derdim ya.
Parmak dondurma diyorsun ama gelmiyor anneciğim. Bunu mu yesen acaba?
9 9. Arkadaşlar şöyle.
Oğlum geldi işte parmak dondurma. Başardın anneciğim. Aferin sana. Hadi aç bakalım. Aç da ye anneciğim. Dondurmana kavuştun mu anneciğim?
Evet.
Ay çok güzelmiş. Bakayım parmağına onun.
Ne? İki.
Ekşi mi? Nasıl yapıyor anneciğim o dondurma? Göster. <laughs> Evet çok güzel. Afiyet olsun.
Aa, iki.
Asaf ne bulduk burada? Arkadaşlar şuraya bakın. Sakız makinesi bulduk resmen Rüzgar Asaf'a. Kolunu çeviriyorsun sakız geliyor. Hadi gidip alalım anneciğim. Bakalım hangi renk sakızlar gelecek. Aldım anneciğim. Hadi bakalım çevir. Hangi renk sakız gelecek? Çok heyecanlı. Bakıyoruz. Aa Rüzgar ne yaptın?
Hiçbir şey.
Kırıldı mı?
Evet.
Makinemiz kırıldı arkadaşlar. Çeviremedik bile kolunu. Çeviriyoruz. Hazır mısın? Aa mavi geldi anneciğim. Çok güzel. Al sakızını. Alta düştü bak. Ağzın sakız doldu anneciğim. Hadi bir de sen çevir bakalım. Hadi çevir bakalım. Geliyor. Bırak. Aha sarı geldi anneciğim. İki tane hem de. Oo, ay hepsi döküldü. Ne yaptık böyle? Sakız oldu her yer. Oğlum ağzında kocaman sakız oldu. Bakayım ağzına. Ağzını aç bakayım. Hii, rengarenk sakızlarla doldu Rüzgar Asaf. Bunu hadi evimize götürüp evde de oynayalım, tamam mı? Oo, bırak bakalım. Ne geldi? Kırmızı. Mavi de gelmiş. Ya bunu mu aldık? Ambulans var üstünde. İçinde de çakıl taşı var. Ne kadar şanslısın. Oğlum ağzın sakız doldu anneciğim. Sakızlar elini ne yaptı böyle? Ağzına bakayım. Oo, kocaman. Rüzgar. Hadi gidelim ellerimizi yıkayalım annem. Koş. Size dondurma aldım. Al bakalım Rüzgar Asaf. Al bakalım Duru Nisa. Dondurmalarınızı yiyin bakalım. Allah'ım ne güzel de oldu böyle çıktık çıkık. Ay o ne öyle? O ne geldi oradan? <gasps> Hello neighbor. Bizim dondurmalarımızı alıyor. Duru, Rüzgar kaçın. Bu tarafa gelin. Bu tarafa gelin. Gelin ben sizi koruyacağım. Gitti. Ben onu şimdi yakalarım. Dondurmalarımızı almaya gidelim. Gelin bana yardım edin çocuklar. Koşun. Koşun. Korkma oğlum. Şimdi alıyoruz dondurmalarımızı. Koşun gelin benimle. Buraya gel. Korkunç bir şeysin. Dondurmalarımızı verir misin? Dondurmalarını ver oğlumun. Oğlumun dondurmasını ver. Duru Nisa yardım et. Duru Nisa. Ben onu oyalayayım, sen kap dondurmayı. Bana bak, bana bak, bana bak, bana bak. Aldı. Oley. Duru Nisa kaçırdı. Aferin sana Duru Nisa. Aferin. Sen şimdi görürsün canavar. Seni yakalayacağım. Bu nereye gitti? Bakalım.
Burada dondurmayı yiyoruz. Şimdi sen görürsün. <gasps> Ver dondurmamı. Dondurmamı ver. Duru Nisa yardım et teyzeciğim. Yardım et.
Sen şimdi gününü görüyorsun.
Hadi teyzeciğim. <laughs> Aldık işte. Kaç teyzeciğim kaç. Kaç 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 geliyor. <laughs> Anneciğim ne güzelmiş iş makinen. Bak sana ne aldım. İçinde bir sürü çikolata var anneciğim. Hadi gel bununla oynayalım.
Kaybedeceğiz.
Kaybedersin oğlum, bulamayız kumların içinde. Efendim?
Saklamak zorundayım.
Oğlum kumun içinde kaybolur ama bulamayız anneciğim.
Hayır ben sen merak etmeyin.
Ay gidiyor çikolatalarımız. Rüzgar dökme. Rüzgar kaybolacak çikolatalarımız. Ne yapacağız o zaman? Ağlama sakın. Rüzgar Asaf bak gitgide görünmüyor çikolata. <gasps> Allah kayboluyor Rüzgar, dökme, bulamazsak. Ağlama anneciğim.
Nerede?
Çikolatalarım mı nerede? Ne yaptın oğlum? Gömdün mü? Ya ne yapacağız şimdi? <gasps> Arkadaşlar Rüzgar'ın çikolataları kaybolmuş. Kaz bakalım nereden çıkacak Rüzgar? Hadi kaz bakalım anneciğim iş makinesiyle. Nereye gönderdin çikolatalarını? Çabuk. Ya bak kayboldu. Ben sana kaybolur demiştim Rüzgar Asaf. Niye gömdün? Ne yapacağız şimdi?
Yok. Burada bakalım o zaman.
Hadi bakalım bakalım. Ah Rüzgar bir şey çıkıyor buradan. Hadi biraz daha. Biraz daha yap anneciğim. Galiba burada bulduk. Bakalım. Ah evet buradaymış Rüzgar. Çıktı çikolataların. Aferin sana. Al bakalım, afiyet olsun. Hem çikolataları yedi hem de buradaki arkadaşlarıyla da paylaştı. Aa çikolatan düştü Rüzgar, iş makinesinin içine düştü.
Nerede?
Asaf baksana ne aldım anneciğim. Maşa ile koca ayılı pamuk şeker aldım.
Aa, onu açsana.
Açmak mı istiyorsun? Hadi gel hem yiyelim hem yürüyelim anneciğim. Koş sen pamuk şekerini ye anneciğim. Hadi gidelim. Oh afiyet olsun. Ne çok yedin anneciğim, yavaş yavaş ye. Ne kadar çok yiyorsun. <laughs> Ver anneciğim, tamam yeter artık oğlum. Oğlum ver bana pamuk şekerini, yarın ye biraz da. Ver anneciğim. Oğlum lütfen ama çok şeker yedim bugün. Hadi oğlum, hadi gidelim anneciğim hadi. Ama oğlum çok yedin anneciğim.
Bana.
Ay oğlum yere düştü. Rüzgar anneciğim hala yemeye devam ediyorsun ama. Kızacağım sana, bir daha da pamuk şeker almayacağım. Almayacağım. Asaf ne yapıyorsun? Anneciğim pamuk şeker mi vereceksin? Ay hindiye pamuk şeker veriyor Rüzgar Asaf. Oğlum <laughs> korktun mu? Aa, almadılar anneciğim pamuk şekeri. Ay anneciğim dikkat et, elini ısırır. Diyorsun Rüzgar Asaf. Tamam istemiyorsan isteme.
Bir dev de bir dondurma istiyorum.
Dondurma mı istiyorsun?
Evet.
Hemen hazırlıyorum. İşte hazır oğlum dondurman.
Tamam.
Çok güzelmiş.
Çok güzel değil mi? Kocaman dev gibi bir dondurman var. Ama anneciğim ben çok üzülüyorum. Dişlerin çürüyecek. Vallahi dökülecek dişlerin senin artık. Bu kadar dondurma abur cubur yenmez ki. Oğlum dişin, dilin, Rüzgar, dilin ve dişin. Ay inanmıyorum, dondurmanın üstünde kalmış. Rüzgar'ın diline ve dişine bakın. Oğlum ne yaptın sen? Ben sana o kadar yeme demiştim. Üzülme anneciğim, ne yapacağız şimdi? Bu dilin... Aa, bu ne? Bu ne böyle?
İyi.
Dil mi? E senin ağzındakine bakayım. E seninki burada. Bu ne? Bu diş de ne? Sen beni mi kandırdın? Bunlar oyuncak mı? Aa, bu da jelibon mu? Ye bakayım. Aa, çok güzelmiş. Ben de çok korkmuştum anneciğim. Dişin dondurmanın üstünde kaldı zannettim.
Hayır.
Sen beni mi kandırdın? Yaramaz seni. Hadi afiyet olsun. Şakacı seni. Batmış her yerin, batmış. Şapşik. Çok mu güzel?